İslam'a karşı duyacağı muhabbeti ortadan kaldırabilmek için bu kaba ve kara görünümlü İslam'ı Batı'nın önüne koymak istediler. Bakınız, bu Batı'nın diyalog diye başlattığı çalışmalar kilisenin zamanında işte bu radikal İslam'la başlatıldı. Bugün Batı'da Selefi bir İslam var. Bunun sebebi haddi zatında kilisenin faaliyetleridir. En masum temsili bugün efendim Taliban'dır, Hizbullah'tır, Hamas'tır. Bunu bir adım öteye götürdüğünüz zaman bundan IŞİD çıkıyor, Boko Haram çıkıyor, El-Kaide çıkıyor. Bu hoşgörü İslam'ından, diyalog İslam'ından, bu Kuzey İslam'ından, bu Türk Müslümanlığı dediğimiz anlayıştan fevkaladeden istifade etmeye başladılar ve Batı'nın boşluğunu bu anlayış doldurmaya başladı. Bunun üzerine bütün derin devlet faaliyetleri harekete geçerek, bakınız, bu İslam'ı bastırabilme adına bugün dünyada fevkaladeden bir cereyan var. Hoşgörü İslam'ını yok ediyorlar. Batıya ve doğuya tesir edecek bu hoşgörü İslam'ını yok ediyorlar ve bunun yerine yeniden o radikal, o fundamentalist dediğimiz, o Selefi diye adını koyduğumuz bir İslam'ı diriltmeye çalışıyorlar. Bunlar aslında maşa. Bu meselenin gerisinde derin devletler var. Şu cemaatla uğraşılmasının temel sebebi bu cemaatların, bak bu cemaatların diyorum, dünya üzerindeki İslamiyet adına müsbet etkisini kırma adına maalesef dünya derin devletlerinin uyguladıkları bir provokasyondur bu. Ve buna alet olanlar da maalesef keser sapı gibi dindar görünümlü insanlardır. Ama sureti haktan gözükerek, işte Süfyanilik böyle bir şey. Bunu alın diğer ülkelere götürün. Pakistan'da aynı şeyi görürsünüz. Mısır'da aynı şeyi görürsünüz. Bu icraatları yapan insanlar din düşmanlığı adına yapmıyorlar. Gerçek dini kendilerinin temsil ettiklerini ifade ederek yapıyorlar. Cemaatler ve tarikatlara yönelik çok ciddi bir baskı var şu anda. Çok ciddi bir baskı var. Yani bu sadece bir camiaya yönelik değil. Perde perde geliyor. Çünkü meselenin büyük resmini söyledim bakınız. Bütün dünya genelinde bir anlamda hoşgörü İslam'ını ortadan kaldırmaya yönelik bir operasyon var. Ve İslam'ı radikalleştirmeye, fundamentalistleştirmeye yönelik bir operasyon var. Çünkü İslam dininin dünyayı etkilemesinden endişe eden bir kısım derin devlet yapılanmaları var. Ve İslam'ı kaba ve kara görünümler içerisinde sunarak insanlığı bundan ürkütmeye çalışıyorlar. Ve şu İslam'ın hakikaten o gülen yüzünü, o gülen çehresini ortaya çıkartmaları lazım. Ve dünyanın bir dine ihtiyacı varsa bu ihtiyacı İslam'ın bu yüzüyle göstermeleri lazım. Uyum sağlamaları lazım.